Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün krokan tarifimi paylaşacağım. Bunu istediğiniz fındık, fıstık, ceviz ya da susamla yapabilirsiniz. Ama benim bugünkü tarifim fıstıkla, yer fıstığıyla tuzsuz olarak kullanıyorum. Tavamın içerisine şekerimi aldım. Güzelce kısık ateşte şekerim eriyene kadar pişireceğim. Erimeye başladı yavaş yavaş. Tamamen pürüzsüz olduktan sonra fıstıklarımı ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bu işleme başlamadan önce muhakkak yağlı kağıdınız hazır olsun. Malzemeler kısmında bu videonun altında yer alacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Güzelce harmanlıyoruz. Daha sonra elimizi yakmadan güzelce yağlı kağıdımızı alacağız. Çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü çabuk donacaktır. Elimizle şekil veremeyeceğimiz için hızlı hızlı yapmak zorundayız. İstediğimiz sonucu iyi edebilmek için. Yağlı kağıdımı üzerine alıyorum hemen. Tekrar üzerine yağlı kağıt örtüp hızlı bir şekilde merdane ya da oklava yardımıyla açabildiğim kadar ince açıyorum. Dikkat edin, eliniz yanmasın. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Güzelce elimi çok vurmadan açabildiğim kadar ince açıyorum donmasını engellemek için. Bu şekilde açıyorum. Daha sonra bıçak yardımıyla kesikler elde edeceğiz. Direkt bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama bu şekil istediğimiz rahatlıkla kıramayacağız. O yüzden biraz daha açıyorum ben. Hemen bıçak yardımıyla şeklimi oluşturuyorum. Donmaya başladı zaten. Biraz bıçağımla hafif bastırarak şeklimi veriyorum ve buzluğuma kaldırarak yaklaşık 15 dakika bu şekilde bekletiyorum.
15 dakika sonra ise yağlı kağıdımı çıkartıyorum üzerinden. Rahatlıkla çıkacaktır. Herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Yağlı kağıt tamamen sizin elinizin yanmasını engellemek, daha kolay şekil verebilmek için kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi bıçakla attığım kesikler rahatlıkla kırılıyor ve oluşuyor. Elinizle de kırabilirsiniz. Sorun değil ama bıçakla ilk önce kestikten sonra yaparsanız daha iyi olacaktır. Fıstıklı krokan tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Çaylarınızın yanına, kahvelerinizin yanına harika bir lezzet gerçekten. Tam ölçü, tam tarif. Oldukça da lezzetli. Bir saklama kabına alarak isterseniz dolabınızda saklayarak dilediğiniz zaman çıkartıp rahatlıkla tüketebilirsiniz. Benim fıstıklı krokan tarifim bu şekildeydi. Eğer ki videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.